Fuarımız yaklaşık on beş gün açık kalacak. on beş gün içinde e, halk gelip e, burayı gezip alışveriş yapabilirler. Yaptıkları alışverişten vakfımıza destek olacaklar. E, bunu hiç unutmasınlar. Yani sadece alışveriş yapmış olmayacaklar. E, bu Ankara'da başladı. E, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile yaptık. E, şu anda da İskenderun Belediyesi ile yapıyoruz. Buradan sonra diğer illere e, esnafımızla beraber gidip orada da vakfımızın e, hem tanıtımını yapacağız, hem e, vakfımızın e, büyümesi, vakfımızın daha iyi hizmet edebilmesi için vakfın e, mali gücünü güçlendirmek adına bu fuarları devam ettireceğiz.
Düşüncelerimiz nedir işte? Türkiye'nin çeşitli yerlerinde olan bazı gıda, yiyecek, şu bu. Kendi memleketimizde bizim de karşı tarafa böyle stand kurmamız iyi bir şeydir. Halklar arasında birlik, beraberliğin en iyi şeyi böyle, daha doğrusu stand diyorlar ama bizde serbest bir pazar gibi bir şey işte. Nasıl biz İstanbul'a gidip peynirimizi, künefemizi, yiyeceğimizi götürüyorsak İç Anadolu, Güneydoğu'dan, sağdan soldan da buraya geliyorlar. Böyle bir etkinlik güzel bir şeydir.
Müzeyi de aldın mı?
Çıkartırsınız zaten.
Gördün mü Ahmet Bey?
Ya yoğun olur mu olur. Çok da zarar olmaz yani.
Müzenin yetkilisi. Bizim vakfımızın bir özelliği de var. Atatürk'e Gazi unvanını aldıran vakıftır. Ee, biz e, tırımızla beraber hemen hemen e, bütün Türkiye'de pek çok yere e, insanlara bunları tanıtmak maksatlı seyahatler düzenliyoruz. E, değişik beldelerden, belediyelerden, okullardan talepler olduğunda bunları da değerlendiriyoruz. Yani bir şekilde Çanakkale'ye gidemeyen, ulaşamayan e, pek çok insanın ayağını o dokuyu, o ruhu yansıtmak maksatlı hissettirmek ya da e, o anı yaşatmak adına bence her çocuğun, her insanın yediden yetmişe görmesi gereken ve asla unutmaması gereken e, örnekler bunlar. Burada isimler de var.
Pestil var, köme var, ballı pestil var, kuşburnu var, meşhur Gümüşhane.
Röportaj yapıyorum esnafla.
Kızılcık var, alıç var, marmelat cinsi bunlar.
Basını yönlendiriyorum.
Pekmez var, dut pekmezi, üzüm pekmezi. Hataylılar biraz yemeye içmeye düşkün gibi geliyor bize. İlk görüntü öyle. İnşallah yanılmamış oluruz.
Hakikaten güzelmiş.
Baktınız mı?
Başka tattırayım mı?
Böyle bir litresi on lira.